So many pieces all back together now. What's your vision?
Başarılı yani. Tabii ki de.
Yani çok tebrik ederim. Bilmiyorum, dört yüz elli milyon olacak mı? Emin değilim.
Yalnız bu şekilde şarkını küfretmen <laughs>
Normalde Reynmen beni engellemişti. Like.
öyle yavaş yavaş.
Çıktığından beri her gün cama çıkıp bağırıyorum. Neden? Neden?
Arkadaşlar her on sorudan sekizi Reynmen'in yeni şarkısını nasıl buldun? Reynmen'in yeni şarkısı bence gayet güzel olmuş. Tam böyle istediği tarzda yapmış yani. Reynmen'i andırıyor. Gerçekten bayağı onun tarzı. Başarılı yani. Tabii ki de.
Ve mükemmelim.
Evet.
Evet. Aa, evet, rekor kırmış. Bence çok başarılı bir şey bu. Bu kadar tıklanmak. Ee, yani çok tebrik ederim. Ee, ve şöyle düşünüyorum, rap müziğin yeni bir trend olduğunu ve e, pop müziğin daha az ciddiye alındığını hepimiz biliyoruz ve farkındayız. Çocuk farklı bir şey yapmış. Doğal olarak da doğal olarak da dinleniyor. Onu içtenlikle tebrik ediyorum. Ee, ama rekoru günlük dinlenme rekorunu kırdı ama bilmiyorum, dört yüz elli milyon olacak mı? Emin değilim.
Yalnız bu şekilde şarkını küfretmen <laughs> hiç doğru değil yani. İnsanlar dinliyor güzel yani. Ne bu bir ima mı yani?
Normalde Reynmen beni engellemişti. <laughs> Story'mi görmeyeceği için rahatım biraz. Ama gerçekten çok çok iyi bir parça. Tebrik ediyorum. Hak ediyor çok başarılı. Like.
Buna bile kaldı oğlum. Altı gün trend bir mi? Ama ben sadece şey falan diyordum hani.
Biraz daha kalın. Öyle yavaş yavaş.
Çıktığından beri her gün cama çıkıp bağırıyorum. Neden? Neden diye. Ama yani gül gibi sesim vardı oysa ki. Niye olmadı ki? Derdim olsun. Kadehleri de olsun. <laughs> Ya şaka maka. Şaka maka gerçekten kıskanacak olsam şarkıyı çıktığı gün paylaşıp söylemezdim. Çok güzel bir şarkı olmuş. Bunun dışında sosyal medyadaki herkesi başarısıyla yüceltti. Ağzına sağlık diyoruz o zaman. Kardeş.
Kadehler dolsun, ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun, kurban ederler kimlerle geziyorsun. Derdim olsun, kadehler dolsun, ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun, kurban ederler kimler.